Mısır'da dünyaya geldiniz.
Evet.
Eğitiminizi orada aldınız. Orada Victoria College'da.
Victoria College, yes. Victoria da işte kraliçe, İngiliz kraliçesi Victoria'dan geliyor. Evet, ve çok İngiliz bir okuldu o.
Yani Anglo-Sakson eğitimi aldınız siz orada. Hazır yani o hikayeniz aslında yani İngiltere'ye sonra gitmenizin sebeplerinden birisi de bu temel eğitim değil mi?
Evet, ben şöyle anlatayım baştan. Annem Fransız eğitimi almamı isterdi. Mesela babam Fransız eğitimi aldı Galatasaray Lisesi'nde, sonra da ya Fransa'da yaşadılar. Onlar Fransız gibi Fransızca konuşurlardı. Ve İngilizce'de pek kabiliyetli değillerdi annem babam. Ama babam İngiliz tahsilim olsun istedi. Annem Fransız. Bir sürü çok iyi Fransız okullar vardı Mısır'da. Ama ben İngiliz okuluna gittim.
Peki sürgündeki aile yani hanedan üyelerinin önemli bir bölümü anladığım kadarıyla Avrupa'da yerleştiler.
Evet, bazıları Amerika'da.
Bazıları Amerika'da.
Evet.
Orta Doğu diyebileceğimiz yani Lübnan ve Mısır mı daha çok öne çıkıyor?
Evet. Ürdün,
Ürdün.
burada kraliyet vardı.
Tabii.
Suriye'de, evet. Şimdi mesela Suriye'den bir iki şehzade vardı. Ondan sonra Lübnan. Lübnan'da daha çok vardı.
Orta Doğu'da yetişenlerle birlikte Avrupa'da yetişenler de ağırlıklı olarak yani Anglo-Sakson İngiliz eğitim sistemiyle devam ettiler galiba değil mi?
Yok, bazıları İngiliz, bazıları da Arap.
Bazıları.
Mesela şimdiki Harun amca burada İstanbul'da yaşayan hanedanın en yaşlı kişisi.
Tabii çok büyük bir aileden söz ediyoruz.
O Arap eğitimi aldı, evet.
Arap eğitimi. Avusturya'da kalanlar Alman tabii.
Evet, onlar Alman.
Yani biz aslında epey büyük bir aileden söz ediyoruz ve o ailenin yani çocuklarından hani zürriyet dediğimiz hani sonuçta tabii ki padişah çocukları ve torunları ve lakin hani çok kalabalık.
Evet. Maalesef mesela Sultan Hamid soyundan çok aile var, sultanlar, şehzadeler. Bazen ben bir odada oldum. Bunlar <laughs> birbirlerine konuşamıyorlar bile. Çünkü bazıları Arapça, Türkçe biliyorlar.
Aa.
Bazıları Almanca, İngilizce, Fransızca biliyorlar. Bir aralarında konuşacak dilleri yoktu. Yani şimdi de öyle maalesef.
Fakat siz tabii yani
Ben şanslıyım. Ben Batı dilleri de biliyorum. Arapça, Türkçe de biliyorum.
siz evet yani olağanüstü zenginlikte bir kültürel şeyiniz var, geçmişiniz var. Yani bir Arap dünyasının içerisinde dünyaya geliyorsunuz, orada eğitiminiz var, sonra İngiltere var.
Evet.
Peki Türk
18 sene Mısır'da yaşayınca tabii ki Arapçam İyi hakim oldum Arapçaya. Zaten dadım Arap'tı, başka bir şey konuşmazdı. En çok gördüğüm kişi dadımdı <laughs> annemden fazla.
Türkçeyi nerede öğrendiniz? Türkçeyi aile içinde mi öğrendiniz?
Evet, evde Türkçe konuşurduk.
Türkçe konuşulurdu.
Sokakta Arapça.
Türkçe konuşulmaya teşvik edilir miydiniz ailede? Yani Türkçe konuşalım diye. Bazen
Zaten mecburdum, hatırlamıyorum doğrusu.
hatırlamıyorsunuz.
Ben daha çocukken Türkçe, Fransızca ve Arapça bildim.
Peki Mısır'dan İngiltere'ye gidişiniz anladığım kadarıyla kraliyetin lağvedilmesi, bir darbeyle bir askeri juntanın gelmesi, tabii süreç öyle oldu hatırladığım kadarıyla, değil mi?
1953'te Cumhuriyet oldu Mısır, evet.
Evet, evet.
Ama ondan dolayı gitmedik, yani kaldık.
Hani Cemal Abdülnasır ve arkasından, evet.
Evet, ama ondan sonra kaldım yani 53'ten 58, daha 5 sene daha biz aile olarak kaldık. Sonra ben İngiltere'ye gittikten sonra annem babam da burada kaldılar. Babam burada vefat etti. Yani
Babanızın oradaki görevi devam etti mi mesela?
hayır.
Hayır.
Hayır, görevi zaten 18 sene çalışmıştı. Yaşı da ilerlemişti. Yani görevinden ayrıldı. Evet.
Peki siz İngiltere'ye artık eğitiminizi ilerletmek üzere.
Ben 18 yaşındaydım gittiğimde İngiltere'ye. Evet.
Bazı İngiltere fotoğrafları var burada.
Ha. Evet. <laughs> Evet.
Gençlik hali tabii hikayesi başka.
Bowler hat diyorum. Evet. Bu
Neredesiniz burada?
Vallahi şimdi biri Oxford'da, biri Cambridge'de. Benim enstitü böyle değişik üniversitelerde kurslar yapardı ve bizi yollarlardı. Bu 5 senelik bir tahsildir bu. Burada Türkiye'de yeminli mali müşavir deniyor.
Ha, finans eğitimi aldınız yani, muhasebe.
Evet, evet.
Peki bu süreçte sanıyorum bir evlilik daha sonra mı oldu?
Tabii evlilik de tahsilim bitti de ondan sonra evet.
Eşinizi de görüyorum. Bittikten sonra. Okul arkadaşınız mıydı? Sanıyorum ilk eşinizdi.
Hayır, tenis arkadaşımdı.
Öyle mi?
Çok iyi tenis oyuncuydu. Ben de tenis oyuncusuydum.
Evet.
Mısır'da ben 2 numaraydım junior. Tenis.
Binicilik de sanıyorum ayrıca sizin profesyonel ilgi alanlarınızdan birisi, değil mi?
Binicilikte de çok kabiliyetliydim. Evet, onu da anlatayım istiyorsanız.
Yani tabii şimdi Neslişah Sultan'ı hatırlıyorum binicilik deyince hanedan üyelerinin aslında sportif faaliyetleri belirli alanlarda.
Evet. Şehzadeler hepsi zaten at üstünde, yani askerlik at üstünde geçerdi burada. Ama benim şahsi olarak ata binmem, yani 7 yaşında başladım. İlk kupamı 8 yaşında aldım. <laughs> Evet, çok küçüktüm.
Oh, müthiş.
Osman Efendi, aslında sürgünde büyümek, Osmanlı hanedanına mensup bir çocuk olmak mutlaka farklı duygular yaşatır diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Mesela evde bir sürgün havası, ruh hali var mıydı Mısır'da? Yani bir gün ana vatana döneceğiz, dönmeliyiz duygusu, düşüncesi var mıydı? Buna göre bir hazırlık var mıydı? Siz sürgünde olduğunuzu hissettiniz mi çocukluğunuzda?
Hayır, ben çok mutluydum <laughs> Mısır'da ve sürgünde olduğunu tabii ki farkındayım. Yani Türkiye'ye gidemeyeceğimi biliyorum ama Mısır'da mutluydum hayatımdan. Annem işte 52'de döndü. Buraya her sene gelirdi. Ama babamla ben gelemezdik.
Annenizin ilk gittiği günleri, dönemi hatırlıyorsunuz muhakkak ki 1900.
Hatırlıyorum. Evet, işte o zaman 12 yaşındaydım.
Mutlu olmuştu muhakkak.
Evet. Evet, tabii.
Nasıl buldu Türkiye'yi o kadar sene sonra dönünce?
Vallahi o çocuktu Türkiye'yi terk ettiğinde. Bir de yalnız sarayı bilirdi yani. Annem Dolmabahçe Sarayı'nda doğdu. Onun için babam <laughs> Çırağan'da doğdu.
Babanız Çırağan'da galiba değil mi?
Onun için babam tabii dış dünyayı biliyordu. Yani erkek olarak kendi başına sağa sola gitti İstanbul'da her yere. Bir de askerlik yaptı. Ama annem saraydaydı. Onun için pek İstanbul pek bilmezdi.
Şunu merak ediyorum, yani anneniz mesela bu kadar sene sonra belki tabii yani İstanbul'u hatırlamıyor ama Türkiye'ye gittiğinde ilk izlenimleri neler oldu acaba? Hiç size aktardı oldu mu? Hayır, Türkiye güzel bir ülke, gitsek
Tabii çok güzel dedi ama hayat olarak İskenderiye'de yaşadığımız hayatı tercih ediyordu.
tercih ediyor. Evet.
<laughs> Evet.
Babanızın Türkiye'ye ziyareti
O işte benle beraber işte aynı senede 70'lerde ortasında geldi.
sizle beraber.
Ama
Beraber geldiniz değil mi?
hayır. Aynı zamanda geldik ama o Mısır'dan geldi, ben İngiltere'den geldim.
Peki babanızın duygularını, izlenimlerini hatırlıyor musunuz? O kadar zaman sonra Türkiye'de.
Yani aslında evet, babam kayboldu, şaşırdı yani. Hiç bildiği İstanbul değildi. O Çırağan'dan atına binip Taksim'e gelirmiş. Şimdi <laughs> nerede at, nerede? <laughs> Yani böyle bir dünya yoktu geldiğinde 50 sene sonra.
Acaba ha 50'lerde, 70'lerde geldi, 70'lerde.
Evet. 70'lerde evet.
70'lerde biraz trafik keşmekeşi yavaş yavaş başlamıştı İstanbul'da herhalde.
Evet, yaşamıştı, evet.
Yani bir metropol, büyük bir metropol haline gelmişti. Tarihi Yarımada'nın etrafında artık özellikle Beyoğlu, işte Şişli, Mecidiyeköy'e doğru büyük bir yayılma vardı tabii.
Evet.